Bu yazanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. cennet vatanın uğruna olmaz ki Şu fışkıracak, toprağı sıksan şu Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada güda. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, yaşarım. Kükremiz sel gibiyim, Kendimi çiğner aşarım, yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. O zaman beyzile bin secde eder varsa taşım, her hamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhu cered gibi yerden naşım, o zaman yükselerek arşa değer belki başım. sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izni Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.